Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Çocuklar ne gösteriyoruz? Okul alışverişimizden aldıklarımızı size göstereceğiz şimdi. Neler neler aldık. Dur hemen niye açıyorsun? <laughs> Oğlum sen ne kadar acelecisin.
Dur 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 abi.
Hayır, önce bir çantanı gösterelim Masal. Çantanı gösterir misin? Bekle bak, çantalarım burada. Çantalar aldık.
Ya nasıl değiştirip göstereyim sen kendin.
E kalksaydın gösterseydin ne olacak? Bir de beslenme aldık. Masal siyah istedi ikisini de.
Her şey siyah.
Her şeyi siyah mı istiyorsun kızım? Şu, aa evet, beslenme çantana koyacağımız örtülerin.
Ya abi şunu ya.
Neydi o? Kuru mimi.
Really, Korami.
Evet, beslenme örtün çok güzel. Öbürküsüne de bakalım.
Ben onu kullanmam. Bunu kullanırım.
Neden ki? Öbürküsünü de göster.
Bu kuzeyin olacak. Ben sevmedim bunu.
Onu mu? Çok beğenmiştin kızlıyı.
Ama artık onu beğendim.
Beğenmiyor musun şimdi? Onu da bakayım. Bisikletli bir kız, çok güzel. Kuzeyim, sen de göster şimdi bize bir şeyler. Nasıl kalem aldık? Neler aldık?
Arabaya bakalım.
Ha o evet, o kalemlerle etiketlere yazı yazacağız.
Ya.
Bir tane çıkart bakalım. Etiketlerimiz var burada. Yazılar yazıyoruz ama üstüne dokunduğunda hemen bozuluyor yazdığımız yazılar. Bir kalem aldık, bakalım tutacak mı?
Babam bir kere dokundu bozuldu.
Hemen bozuldu.
Ya babam illa dokunacak mı ya?
<laughs> Ama sen de dokunacaksın. Hadi kalem kutunu göster Masal. Ben kalem kutuna bayılıyorum.
Hangi?
Şu yanındaki kalem kutuyu göster. Çok güzel, yanar dönerli bir rengi var. Ne yazıyormuş? P- Pink, Black Pink mi yazıyor? Çok beğendim.
Ben geldim.
Önünde neler var başka? Bantlar aldık. Belki kaplarız, bir şeyler yapıştırırız diye. Şu şey, aa, keçeli kalemlerine bakalım. Marketten alındı bunlar da.
En sevdiğim.
Aç da görelim keçeli kalemlerini.
Değil mi?
Aç anneciğim. Bir bakalım kutusu var mı? Çıkıyor mu içinden? Daha hiç bakmadık bunlara. Aa evet Kuzey, ver bakayım. Şimdi deniyoruz. Hangi etikete deneyelim?
Arkadaşlar.
Şu etikete bir deneyelim bir dakika.
Dokununca sinirli olur.
Şuraya bir çizgi attık. Biraz bekleyelim bakalım. Aa bu da dağılıyor işte.
Ya. O daha çok dağılıyor.
Hayır ama kurumasını bekleyeceğiz. Dur. Dur, kurumasını bekleyeceğiz. Bir çizgi atayım şöyle. Sol elimle de yazamıyorum. Şimdi bu burada kurusun. Videonun sonunda bakacağız. Hadi göstersen. Jumbo kalemler bakalım. Aa harika. Tut bir tane içinden çıkartayım.
Ben, ben çıkartacağım.
Hadi çıkart.
Kendi rengimden.
Ne kadar güzelmiş Masal.
Kendi rengimden çıkartacağım.
Hadi ya, turuncu mu çıkartıyorsun? Bakayım.
Bir açalım.
Ne onlar? Yapışkanlar mı Kuzey?
Bir deney bakalım.
Nereye deneyeceksin? Eline mi? Elinde hiç belli olmaz ki.
Bakın.
Çok güzel yazıyor. Evet, yapıştırıcı da aldık.
Ne hangi işi var suratında yapıştırıcının? Bakayım kızım. Çok güzel renk yapıyor, evet.
Ben oje yapacağım.
Gösterelim. Bunu da marketten almıştık. Koy bakalım içine.
Alabilirsiniz belki bilirsiniz. Bunun aynısı.
Kuzey ne gösteriyorsun bize?
Ben.
Dur, aa kurudu mu? Biraz üfleyelim. <gasps> Çocuklar lütfen kalem tıraşlarınızı açabilir misiniz?
Bu benim ama.
Tamam. Kuzey sen de aç kalem tıraşını oğlum. Bantları açmana gerek yok. Bantları görüyoruz.
Ya gerçekten Çinlilerden her şey gelmiş ha.
<laughs> Evet anneciğim. Her şey gelmiş.
Allah ya.
Şu kalem tıraşların tatlılığına bakın. Bakayım Kuzey. Ya sen ne kadar tatlısın. Böyle kalem tıraş mı olur? Oyuncak gibi bir şey bu. Bakın kalem tıraş yeri de var. Ver bakayım anneciğim.
Ben bunu kopartacağım.
Kulakları mı koptu?
Yok.
Ha, Kuzey'in kulakları kopmuş galiba.
Kopart. Ama ben kopartmayacağım.
Kalem tıraş çok güzel.
Daha tatlı.
Sen gözüne ne taktın öyle, çiçek mi? Hay Allah. Aa, şeyleri göstereyim durun.
Hangi renk?
Bakar mısınız? Ne kadar tatlılar.
Hangi?
Kuzey mavi senin mi oğlum?
Ya, burada da var bakın.
Orada da mı var? Açmana gerek yok. Öyle paketiyle bakabiliriz. Şu silgilerin tatlılığına bakın.
Aşağıda
Ha, sen hangisini istiyorsun Kuzey? Hangi renk? Hepsini mi oğlum?
dur bir bakacağım.
<laughs> Bak bakalım. Bak bunu da aldım ama siz buna dokunmayın, tamam mı? Hayır hayır hayır. Göstereceğim, bekle, bu bıçak oluyor. Bir şeyleri kesmek için. Çok tatlı.
Ben de ben kullanır mıyım?
Uzaktayım.
Okulda.
Ama elin... Hayır, okula vermeyeceğim onu. El işi falan yapıyoruz ya.
Hı.
O zaman.
Öğretmen istiyor ya.
Çocuklar bu arada ben yeni bir özellik gördüm.
Yok, makasım var.
Bakın böyle kalıyormuş.
Ha, kalıyor muymuş? Tamam. Hemen kapat. Cetvellerimiz, ver ona bana anneciğim. Ellerini bir yerini kesmesin.
Hı?
Hadi bebeğim ver. Hı. Bu da böyle bir şey çocuklar.
Arkadaşlar
Çok güzel. Evet, cetvellerimiz var. Cetvel aldık. Böyle katlanabiliyor.
ben bunu tutabiliyorum böyle.
Tahta kalemlerimiz var. Tahta kalemleri aldık.
Düştü Allah.
Yapışkanlarımız. Kalem tıraşlarımızı da gösterelim size. Biri Kuzey'in, biri Masal'ın kalem tıraşı. Masal her yerini çiçek yaptı. Masal'ın ödev not defteri. Ödevlerini yazacak bunun içine. Defterlerimiz var. Defterlerimize bakalım. Rengarenk. Bir kareli istedi öğretmenimiz, bir çizgili.
Ya
Bakayım. Cetvel. Bakın bakın, ikiye ayrılıyor, hiç kırılmaz. Eskiden bu cetveller semsertti. Bizim zaman çöp arkaya atılır mı acaba?
gerçekten.
Böyle renkli renkli defterlerimiz var.
Evet.
Hepsi ya çizgili ya kareli.
Ben buna bir şey yaptım.
Şunlar var. Bir, bazıları Kuzey'in, bazıları Masal'ın.
Çocuklar bu arada
Şöyle büyüklerden de aldık ama sanırım Masal kullanamayacak şimdi onları. Resim defterimiz var. Evet, onu göster.
Bunlar mı? Bunlar mı?
Ha, evet anneciğim. Bunlar biraz daha büyüyünce evet.
Eskiden almıştık ya. Eski.
Şey var. Hmm, pastel boyalarımız. Hemen bir tane içinden bakalım nasılmış kalitesi. Evet, pastel boyalarımız da çok güzelmiş. Aa, en sevdiğim renk pembe.
Ressam.
<laughs> Başka ne var?
Sevmediğim renk pembe.
Aa, sulu boyamız. Sulu boya da aldık.
Hemen ben boyamaya başlıyorum.
Hemen mi? Anında. Biraz çıkartabiliriz. Ters tutmuşsun anneciğim. Topla. Renklere bakar mısınız şu sulu boyadaki? Masal bakın çok güzel renkleri var.
Ben hemen boyamaya başlıyorum.
<laughs> Bu şimdi boyama olmaz.
Sana bakarsın.
Şunlara da mı bakalım? Kuzey de açmış pastel boyalarını.
Anne uçlarını sil.
Evet, onlar da çok güzel. Uçlarını mı sileyim?
Ne kadar güzel. Evet.
Evet, çok güzel anneciğim. Kuru boyalarımız var. Bu kaçlıymış?
Renkler geliyor.
yirmi dört renk varmış içinde çocuklar.
yirmi dört saat yirmi dört.
Evet, yirmi dört renkli. Hemen bir renk çıkartıp şöyle yeşiller çıktı, bakalım şunlara. Çok güzel.
Anne yerlerine koyacaktım.
Oğlum bantları niye çıkartıyorsun anneciğim? Zaten her tarafımız bant dolmuş. Sele bant. Aa, şeyleri göstereyim. Sticker, aa, ders programlarını, etiketlerinizi gösterelim. Masal, göster bakayım. Seninkinde neler varmış anneciğim? Çevir bakayım annem. Ha, neler varmış? Kediler, Masal'ınki kedileri, Kuzey'inki astronot adamlar. Burada da var Kuzey'in tekrar silgi, kalem. Kuzey bantları ile ilgileniyor şu anda. Rengarenk bantlar aldılar.
Ama Kuzey'de neden iki tane var?
Ne o anneciğim? Sende de iki tane var.
Onda
Masal'ın da kelebekli bant, şey yapışkanları, etiketleri.
bir de bu daha.
Bu da var.
Etiket.
Ben bir tane
O bende
Renkli
almıştım.
çok var.
kalemler de aldık. Kurşun kalemler. Başka galiba bir şey almadık.
Her şey
Aa, nerede? Ver bakalım, etiket yazmıştık ya Masal.
tamam.
Heh.
Silmeye
Bak.
Dur, silmeye çalışalım bakalım silinecek mi?
çalış. Heyecanlıyım.
Aa, hala siliniyor. O zaman daha fazla kurumasını bekleyelim. Bir de bu kurşun kalemlerimiz var. İnşallah çok güzel bir ders senesi geçirirsiniz. Ders yılınız olur. Derslerinize çok çok çalışın. Defterlerinizi, kalemlerinizi bitirin. <laughs> Aferin size. Gösterdiniz değil mi her şeyi? Anne, bunu göstermediniz. Buna da bakalım. Benim bu arada sesim gidiyor. Kusura bakmayın. İşte rengarenk. Bunu da ben aldım.
<laughs>
Dün mister D'den aldım. mister D'de gördüm.
Evet.
Açabilir misin anneciğim?
Tabii ki de.
Bir bakayım.
Bir de ben de
Bir yazılışına bakalım. Test edelim hemen.
Bir, evet, şuraya bir, şu etikete yazılmış, yazılmış etikete yaz.
Ne zaman?
Bir de bunun rengi de geçmiyormuş. Bunun rengi geçmiyormuş Masal.
Hop. Hop.
Aa, gerçekten geçmiyor kızım. Bunlarla yazabiliriz. Yani iki dakika beklersek bu kurur. Harika. Şöyle gösterdik mi her şeyimizi?
O zaman siyah alalım.
Evet, siyahla yaparız.
Dur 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 anne dur.
Ne oldu? Ne oldu? Ne göstermedin? Ha evet, boya şeyleri. Bunların adını bilmiyorum gerçekten. Ver bakayım, etiketinde yazıyor mu? Var mı?
Ressam şeyleri.
Ressam şeyleri mi?
Bir sonraki size bir şey söyleyebilir miyim?
Boya paletleriymiş bunlar. İ- İki tane de boya paleti aldık.
Size bir şey söyleyebilir miyim?
Evet, odarımızı darmaduman ettik. <laughs> Söyle tatlım.
Şimdi bir tane daha video çekeceğiz ama söylemeyeceğim, sürpriz.
Evet, bir videomuz daha var. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sakın.
Videolarımızı da beğenirseniz çok seviniriz. Hoşça kalın.
Like. Like.